Hoş Geldin Bebek paketi yardımı talep etmektesiniz. Doğru mu anladık sizleri? Bu yönde talebinizi oluşturuyor olacağım. Açık adres bilginizi rica edebilir miyiz? Karesi ilçesi Adnan Menderes Mahallesi. Bu yönde talebiniz ilgili daire başkanımız olan Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı iletilmiş bulunmakta.
Merhabalar.
Merhaba. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin oluşturmuş olduğunuz talep üzerine Hoş Geldin Bebek paketimizi Ahmet Başkanımızın hediyesini takdim edeyim size.
Belediyeyi aradık, talep oluşturduk pazartesi günü. Bugün de geldi. Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey'e bu güzel jestinden dolayı.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Evet. Bize bıraktığınız çağrıdan dolayı buradayız.
Hoş Geldin Bebek kampanyasını duydum. Büyükşehir Belediye'mizin çağrı merkezini aradım. Onlar da 2 gün önce aramıştım. Hemen direkt getirdiler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a çok teşekkür dileklerimi iletiyorum.
Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizde Ahmet Başkanımızın talimatıyla hamile annelerimiz, doğum yapan annelerimiz bize ulaştırdığı takdirde çağrı merkezimiz 444 40 10'u aradıktan sonra bizim ekiplerimiz aileleri telefonla arıyorlar ve evlerimize teker teker gidip Hoş Geldin Bebek çantalarımızı annelerimize ulaştırıyoruz. Bebeklerimize sağlıklı bir gelecek hazırlamayı hedefliyoruz. Bebek çantamızın içerisinde bebek bezi, ıslak mendil, nevresim takımı, yeni doğan zıbın seti ve annelerin hayatını kolaylaştıracak Çocukları Yetiştirmede Temel Beceriler adlı kitabımız bulunmaktadır. Şu anda ulaştığımız anne sayımız ve bebek sayımız 407. 400 bebeğimizin elinde şu an bizim belediyemizin, Ahmet Başkanımızın gönderdiği bir bebek çantası mevcut. Ahmet Başkanımızın bu ince düşüncesi için annelerimiz ve bebeklerimiz adına ben teşekkür ediyorum.